31 Mart Mahalli İdareler Seçimlerinde AK Parti'den Mollakendi Belediye Başkan Aday Adayı olan Sinan Yılmaz, İl Başkanlığı'na giderek resmi müracaatını yaptı.
Allah hayırlı etsin, Rabbim utandırmasın inşallah.
Beldenin sorunlarına hakim olduğunu ifade eden aday adayı Sinan Yılmaz, hazırladığı projeleri hayata geçirmek istediğini söyledi.
2019 yerel seçimlerinde AK Parti Mollakendi Belediye Başkan Meclis Üyeliğine seçildim. 4,5 yıldır aktif olarak yürütmekte olduğum görev sürecinde beldemizin sıkıntılarını, eksiklerini birebir bilen bir başkan aday adayı olarak çalışmak için heyecan ve enerji doluyum. Bunun için bir an önce işe koyulmak, projelerimizi hayata geçirmek istiyorum.